2 Mart 2022 Akıncı B motorlarını çalıştırdı. İlk uçuşunu bugün inşallah yapacak. Akıncı B daha güçlü 750 beygir çarpı 2 adet motora sahip az sonra taksisine başlayıp ilk uçuşu için pist başına geçecek. Akıncı ve kalkışını başarıyla gerçekleştirdi. Test bölgesine intikal ederek ilk uçuşunun test manevralarını da tamamladı. Birazdan dönüp inişe geçecek. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.